Normal şartlarda bugün Mertens'i inceleyecektim. Kartı 89'du, 91 olmuş. Daha doğrusu olduğunu zannediyordum. Ama anlaşılan ki daha olmamış. 91 olduğu zaman direkt Mertens'in kartını inceleyeceğim. Bu arada gördüğünüz üzere Draft to etoo serisindeyiz. 160K coin'imiz var. 3850'de FIFA point'imiz var. Gayet iyi durumdayız. Yaza doğru Eto'o'nun Prime ya da Moments, hangisine paramız yeterse onu almaya çalışacağım. Ve ekranda görüyorsun bak, Prime Icons are in draft diyor. Bu demek oluyor ki iyi bir kartla oynayabiliriz. Artık VL oynamayı bıraktım, bilmeyenler için söyleyeyim. Bana çok yararından çok zararının olduğunu düşünmeye başladım. O yüzden ben de daha çok oyuncu incelemeleri ve Draft to etoo serisine odaklanacağım. Aklınızda olsun. Beni Instagram'dan takip ederseniz de Six Pack Season Grind'ını görebilirsiniz. Aynı şekilde vlog videoları da, özür dilerim, FIFA videolarının yanında olacak. Evet, 300 FIFA Point'e girdim. Bayağı FIFA Point'imiz var. Gayet iyi. Aslında FIFA Point yeter ya, çok şey var. Bu arada kamera açımı değiştireceğim burada da. Biliyorsun artık daha farklı kamera açısıyla oynuyorum. 4-2-3-1 mi alalım? 4-2-2-2 mi alalım? Ben kanatlı alacağım. Riske girmeyeceğim. Hep bunu söylüyorum. Hep kanatlı formasyon alma taraftarıyım. Gördüğün üzere Figo geldi. Ben Nedved'i yok ya, Figo'yu alacağım. Figo'yu denemek istiyorum. İkisi de güzel kart ama kötü kartlar değiller yani. Ha, buradan şimdi Ben Yedder'i alırsak Zaha'yı, aslında Zaha'yı almak daha mantıklı gibi şey açısından. Denemediğim bir kart olan Aubameyang'ı denemek istiyorum. Premier Lig'e, yani şunu yapıyorsak Premier Lig'e odaklanmışız demektir. Ama işte bu gelirse olmaz. Bruno Fernandes geldi. Royce geldi. Kimya alınamaz. Risk almadan şey yapacağım. Kötü değil. Oha, Bruno Fernandes kim? Bu ne ya? What if? Abi çok zor bunu yapmaya. Bunu alacağım ya. Insigne. Fred. Ah, keşke şey alsaymışım. Bilemezsin ki ama. Memnun olduğum söylenemez. Laurent Blanc geldi. Al abi. Bizde mid kartı vardı biliyorsun. Zambrotta'nın prime kartı geldi. Bize atak bir tane prime ver ya. Atak oyuncusu ver. Varan alacağız. Thiago Silva'yı alamam. Ha, bu ne oğlum, şaka gibi. Baksana, güzel bak. Böyle olduğu zaman keyifli oluyor şeyler. Draftlar. 88 geldi. Sol bek Hernandez geldi. Ama Premier Lig'den koymak daha mantıklı gibi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Başka yolu yok çünkü bu işin. Aa, Insigne'li kimyası var. Insigne 7 kimya aldım. Müthiş. David Alaba geldi. Dumfries geldi. Ben buradan Dumfries alacağım yine her şekilde. Cancelo'yu alacağım. Pires geldi. Lozano geldi. Buradan Pires almak daha mantıklı gibi. Di Maria, Salah. Ha, Salah, Corona. Ben Salah aldım yine riske girmeden ama kimyayı düşürüyordur herhalde. Düşürüyor. Şu Guilavogui mi? Neyse, o herifi oradan çıkarmamız lazım. Nokta atışı. Bang. Daha iyi olamıyor. Oha, şey de full kimya. Bale 85 olmuş. Bale, aslında Bale'la mı başlasak lan? Bale denemek için. Ya normalde Robertson'ı alacaktım da Pirlo'yu koyacağım. Pirlo'yu denemek istiyorum çünkü.
Uuu, Kulusevski de verdi. Uf. Dest verdi ama ben buraya Walker'ı alacağım. Bir tane atak oyuncusu vermedi sağlam bence. Ama onun dışında bence gayet başarılı. Sterling geldi, güzel. Bence Sterling Prez'den daha iyidir. O yüzden öyle bir şey yapabilirim. Ve son olarak da evet, draft kadromuz bu şekilde. Defans bu ne oğlum? Kaç tane ikon verdi? İkon vermeye başlamış. Onu gördük. Kimyaya ihtiyacı olan yok galiba. Şöyle İtalya Pirlo var galiba. Güzel. Yani kaç tane Moments verdi? Kaç tane Prime verdi? Bir sayayım hemen. 1, 2, 3, 4, kaç? 2, 6 tane verdi bak. 6 tane Prime kart verdi. Maça girerken rakip tek kişi mi diye. Aa, Türk geldi. Murik. Oo. Figo. Dribbling güzel. Rakibim ne yaptığını bilmiyor. Rakibim ne yaptığını bilmiyor. Orada bir konuşmadan soğukkanlı dribbling yapmak istedim. Ama benim şu an merak ettiğim bir kart var. O da Mertens'in 91 olacak şey kartı. Kendi kalesine atıyor. Ne ilk defa, draftta ilk defa böyle oldu. Normalde herkes bana karşı oynardı. Geçen seneki bir şey de yapmıştım. Avans ver diye. Kendi kalesine atacak herhalde. Teşekkür ederim. Ne diyeyim? İsmi neymiş? Ersan. Ersan'a teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsa selam olsun ona. İkinci maça geçebiliriz. Evet, Ersan'dan mesaj geldi. Abi gözükecek mi bilmiyorum ama. Abi bendim şimdiki kendi kaleme attım diyor. Teşekkür ederim Ersan. Eline sağlık. Yani teşekkür ederim. Başka bir şey diyemedim. Keşke oynasaydın ama oynaman daha güzel olurdu. Neyse. Tekrardan teşekkürler. İkinci maça geçelim. AC Coviatore. Oo, Messi, Bruno Fernandes. O adam 5-2-1-2 oynuyor. Aa, oğlum Figo bayağı iyi lan. Oğlum Figo bayağı iyi dribbling yapıyor. Bu nasıl bir şey? Topu kaybetmiyor. Attığı pas iyiydi. Abi bu ne ya? Abi ne saçma bir gol ya. Şuna bak. Bu ne abi, bu ne? Geç. Uyuz oldu. Of, pasa bak. Ah, pasa bak pasa. Işık birazcık fazla vuruyor olabilir. Dışarıdaki gündüz vakti çekiyorum. Yalnız oğlum Figo bayağı iyiymiş lan. Figo bayağı etkili. Ya bu gol attı da Figo'nun pası müthişti. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Pasa bak pasa. Aubameyang. Aubameyang FIFA'da en sevmediğim kartlar arasında yerini almıştır biliyor musun yıllar boyu. Yani FIFA 17'de falan TOTS kartı vardı. O zamanlar çok iyiydi ama o zaman pace tek başına yeterliydi. Bu senelerde artık dribbling önemli. O da bence Aubameyang'da yok hani böyle o keskin dribbling. Ama uzun lafın kısası aferin, güzel pas attın. Rakip fena oyuncu değildi ama ona seveceği bir şey verdik. Oo, Mbappe, KDB. Buna da team, buna şey gelmemiş, ikon gelmemiş mesela. Bana 6 tane ikon geldi, buna hiç gelmemiş.
Bunu savunamaz. Ama ya. Yeşili vurunca işte fark etmiyor. Driblingi var, driblingi yok. Şut atıp bak, şutları iyi. Şutları iyi. Rakip de fena oyuncu değil. Huh! Pirlo. Andrea Pirlo. Görmeye alışık olmadığımız hareketler. Pirlo 5 skill hak ediyor mu? Ben Pirlo'yu hayatım boyunca tabii ya sizin kadar çok izlememişimdir belki ama ben hiç skill yaptığını görmedim Pirlo'nun. 5 skill verilmesine ne diyorsunuz? Adam dalga geçmeye başladı. Kendi şeyine top sektiriyordu. Ben de attım abi. Bir daha yapacak mı? Yok, yapmıyor. Yapıyor. Adam bıraktı oynamayı arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Bir draft oynayalım dedim. Neyse. Ya kazandığımız sürece sorun yok. O sorun yok da hani sizin görsel açıdan eğlenmeniz açısından diyorum. Attı bir tane. Abi yatarak oynuyorum. Adam oynamayı bıraktı ya. Adam oynamayı, adam kendi sahasında şey yapıyor. Skill move yapıyor. İyi de bir oyuncuydu. 3 maçın ikisi böyle geçti zaten. Bir tanesini izleyicimiz sağ olsun maç verdi. Birini ben kazandım. Biri de oynamıyor. En şikeli draftlardan biri herhalde bu oldu. Aha maçı bulduk. Final maçı. Bakalım nasıl bir kadro gel. Pele. The Man of the Hour. Bamba mı? 82 Bamba kartım vardı. Huu. Oğlum başımız belada yalnız. İyi kadro ya. Bayağı iyi kadro. Uy, yatırdık Ferdinand'ı. Yatırdık. La Croqueta cancel. Hadi. Ah şurada bir kıvırtma season olacak daha. Yapma. Oh. Adam iyi. Yapma Volkan. Yapma, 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 yapma. Başımız belada, iyi maç. Tam istediğim maç bu benim işte. Adam da iyi oyuncu, biz de iyi oyuncuyuz. Birbirimize kapışıyoruz. Hadi. Kaleci oynatma ne olur. Yes, kaleci oynatmadı. Allah'tan yakın direğe vurmadım. Figo. Sıkıntı. Bu ne abi? Bu nasıl orta? Abi adam inanılmaz iyi ya. Ben böyle ortaları ilk defa görüyorum ya. Ya orada insan orta açmaz diye düşünüyorum. Kobemir Special. Hadi. Haha. Kobemir Special. Senin özelliğin orta açmaksa bizim de Kobemir Special'ımız var. Hadi. Ne olur patlama. Ne olur ya. Ne olur. Bu ne abi? Allah'ım neler oluyor ya? Bu ne abi? Hay Allah'ım ya. Ne kadar kötü oynadım ya. No. Abi hayır ya. Abi hayır ya. İnanamıyorum ya. Ne kadar kötü oynuyorum 3'e 2'leri ya. Bang. Hadi. Lan ne maç ama be.
Yes, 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 yes. Hadi lan hadi. <laughs> Hadi lan hadi. Mihail Mario hadi. Yes, öndeyiz hadi. Biliyordum bunun olacağını. Biliyordum. Comeback'i aktifleştireceğimizi biliyordum. İyi savunma yaptım ama orada. İyi savunma yaptım. Pogba ile. Kafasının içindeyim. Hadi beyler hadi. Allah'ım nasıl bir comeback'ti bu. İnanılmaz bir comeback'ti. Oo, kobemir special. Yes. Abi 4. ve 5. gollerimi görmek istiyorum. Gösteriyor mu bilmiyorum ama. Of çok yordu lan. Adam bence benden iyi değildi ya. Ben bunu söyleyeyim. Benden iyi değildi. Şurada Salah'la Bale'la attığımız şey pasında burada riskli oldu biliyorum ama yeşil vurduğum için güzel attı. Yeşil riski aldım orada. Son golde de şut fake'i iki tane üst üste şey yaptım. Burada ters ayağıma döndüm işte. Burada bariz tarafa dönmemenin ne kadar iyi olduğunu gördün. Of çok yordu ya. Manyak ya. Bu kim ya bu adam? Ne yapıyor belli değil. Bunun hakkı bu muydu? Bence yani bakacağız. Bir arkadaşımız maçı ver zaten sağ olsun. Diğeri kendi sahasında top sektiriyor. 81. Bunların hepsini satacağız. Walkout. Ah, board. Yine board. İki tane mavi aldık. Güzel. Kötü değil. Fransa geçiyorum. Kim oldu sürpriz olsun. Ah, yani çok kötü. 15K'ya çıkarız herhalde de. Bak, ödül olarak iyi bir şey alamadık ama keyifliydi. Takipte kalın diyorum. Daha çok gelecek bu videolar. Mertens'in 91 kartı geldiği an upgrade aldı değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Öyle bir yazı okudum o yüzden. Instagram'dan beni takip et. kobemir 0824 Six Pack Season devam ediyor. Bye bye.